Arkadaşlar merhaba. Bugün böyle bir giriş yapamıyoruz normaldekiler gibi, değil mi Irmak?
Evet.
Çünkü arkadaşlar bugün gizli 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 AVM'de kalacağız.
Evet arkadaşlar, sakın hiçbir şey söylemeyin. Bakın daha sonra atılırız. Bir daha.
Bu arada biz bayağıdır burada böyle sohbet falan diyoruz. Bir dakika, anons sesi gelecek galiba.
Evet.
Çünkü böyle bir fışırdama sesi geldi. Merhabalar. Bugün AVM'miz 8 dakikalarla kapanmaktadır. Lütfen alışverişinizi yapınız ve sonra çıkın gidiniz buradan.
Ay ne yapacağız ya? Hemen gitmemiz lazım.
Arkadaşlar, gerçekten anons da çok ayıptı. Ama arkadaşlar biz saklanacağımız bir yer düşündük ama hiçbir yer bulamadık şimdi.
Ay düşüyordum.
Bebek olup şuraya girmeyi deneyelim bence bir. Bu arada ben bir deneyeyim hemen.
Bence denemeyelim. Nasıl girelim ki? Sen dene, ben girmeyeyim.
İkimiz de bebek olalım ki. Ah oldu.
İsmin eşek kadar gözüküyor. Ha, yok görünmüyor, pardon.
Oradan gözükmez o.
Şimdi ben de öyle yapayım.
Durun arkadaşlar, ben iyice görebilmek için kendimi. Şöyle arkadaşlar. İsimlerimiz yok.
Evet.
Ama Irmak sen gözüküyorsun hiç ama. Oh arkadaşlar hiç gözükmüyor.
Evet, şimdi kontrol etme vakti, sesimin tonu değişti.
Işıklar kapansın. Arkadaşlar ışıklara bir şeyler yaptılar.
Etraf çok garip gözüküyor.
Evet arkadaşlar ışıklarımı kestiler. Ne yaptı bunlar? Durun bir dakika, ben ne yapacağımızı buldum. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane planımız vardı Irmak'la. Irmak burada kalacak arkadaşlar.
Neredesin? Nerede?
Arkadaşlar Irmak burada kalacak. Bizim bir tane planımıza göre Irmak burada kalacak ve biz Irmak'la... Şimdi ben dışarı çıktım.
Ben şu markete ev saklamaya geleceğim.
Şu an kapanmak üzere.
Daha sonra o yapanı.
Arkadaşlar kapılar kapandı. Şimdi Irmak sen orada ayarlara gir. Bak şurada. Arkadaşlar biz ayarları söyleyemeyiz. Çünkü biz marketle anlaşmamız var. Irmak
Benim büyümem lazım.
sen ayarları oradan gir. Arkadaşlar ben buradayım. Burada gizli bir geçitimiz var.
Ayarları oradan gireyim. Güvenlik kameranı hemen şöyle boyayayım.
Arkadaşlar şimdi Irmak kapattı.
Tamam, oldu. Oldu.
Ben de girdim ve bakın arkadaşlar hiç kimse yok.
Işıkları da açtım.
Her şeyi halletti Irmak. Şimdi arkadaşlar büyük insan olalım.
Buradayım.
Doğrusu çok iyi.
Tatravalliye binelim mi? Ya bak şu tatravalliye.
Bu arada bizim giysilerimiz falan yanımızda.
Gel, gel tatravalliye binelim.
Ben bilemiyorum Irmak.
Ya. Binmek istemedi canım. Ha, ben şimdi binemiyorum. Aynı anda oturalım.
Arkadaşlar şimdi eğlence başladı.
Aynen.
Biz güzelce giysiler giyelim şimdi.
Evet.
Tamam.
Ben üşürüm, ben bunlarla kalacağım.
Dur ben ısıtıcı açayım. Veya Irmak açsan gel. Bak şurada.
Oy biz AVM'de kalacağız değil mi?
Evet.
Evet.
Irmak sen aç gel. Ben de o saniyede
Neleri açacağım?
ısıtıcı. Isıtıcıyı kapatıyorlar ya giderken.
Tamam açayım. Evet alt katı ve üst katı açayım. Alt katı hemen şuradan. Açtım.
Me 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 me. Arkadaşlar bu ısıtıcıdan gelen bir ses. Isıtıcı böyle sesler çıkartıyormuş.
Oya oya.
Arkadaşlar Irmak bir bak keşfetti bakın.
Onu öbür hayır bak videosunu göstereceğiz oya. Evet çok iyi. Ben bunu dün keşfetmiştim. Şimdi arkadaşlar hemen yukarıdakini de açalım.
Me me me. Arkadaşlar Irmak yukarıdakini de açtı hemen. Irmak ne gülüyorsun? <gasps> Irmak bana mı gülüyorsun?
<laughs>
Bana mı gülüyorsun?
Ben seni
Bana mı gülüyorsun?
<laughs> Yok.
Irmak ne oldu orada?
<laughs> Aa sana. <laughs> Başka bir şey güldüm. O kadar komik bir şey hatırladım ki.
Tamam.
<laughs> Ay şimdi çok daha komik. <laughs> Arkanı sordum.
<laughs> Bak fotoğrafı.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Fotoğrafıma baksana.
Çok güzel. Happy, happy, happy. Şimdi ne yapacağım? Bir gör, bak şimdi. Kuaföre gideceğim. Çok güzel şeyler yapacağım. E ben buradan nasıl eşya alacağım?
Nereden?
Eşya alamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben buraya girdim yine. Işıklar kapatıldı değil mi Irmak?
Hı. Açtım ya.
Yine kapandı bende. Arkadaşlar bazen olabilir böyle şeyler. Ya biliyorsun zaten. Bu arada benim 4 elmasım oldu. Şaka şaka. Arkadaşlar hemen yine giriyorum. Zaten kapılar açık. Irmak açtı değil mi?
Hı, dur açayım yine.
Arkadaşlar ben şuradan bir şey mi satın alsam acaba?
Okay. Ay benim saçım bozuldu ya.
Acaba.
Çok gıcık kaldım.
Neden?
Saçım bozuldu her yere.
Gıcık saç.
Evet her yere girdim bozuldu saçım ya. Şu saç bir güzel dursun.
İçerimde yok, içerimde yok bir çare.
Benim saçıma ne oldu?
Bu ne hal? Saçını mı boyadın?
Ya. Hayır.
Neden saçın kırmızı? Senin turuncu değil miydi bak?
Taraya taraya böyle oldu.
Kuaförde mi yaptın sen onu?
Hangi böyle bir model yapmak istedim.
Irmak 3 TL. Bir tanesi.
Neyse de ben böyle model yapmak istedim. Daha sonra taradım taradım. Taraktaki boyalar saçlarıma bulaştı.
Nasıl becerdin?
Tarağı yanlışlıkla söktüm. İçinde de kırmızı pembe tozlar vardı.
Bir insan bu kadar akılsız olmaz.
Onlar benim saçımı birazcık simlendirecek sanmıştım.
Çok imkansız. İstesem bile yani yapamam. Çok zor.
Makası içine soymuştum. Bu belki bu geçirir.
Nasıl yaptın?
Belki bu geçirir. Belki bu geçirir. Ama mahvettim. Ne yapacağım ben?
Bir terim de yok. Terim de.
Ay belki düzeltir sanmıştım.
Irmak için seninle uğraşamayacağım.
Ben uğraşamaz mısın?
Arkadaşlar biz bugünkü videomuz bu kadar kısa keseceğiz birazcık yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın.
Hayır.
Bir Irmak'ın saçını bir halledip halledeceğim. Bay bay.